Evet abi. Yok yok abi, tamam. Ben abime seslendim de gitmiş o malzeme almaya. Evet. Yeni işimize başladık hayırlısıyla. Ben Mustafa, kolay gelsin.
Sağ olsun Volkan Usta.
Ben Volkan Usta olarak her türlü tamirat, tadilat, fayans, sıva, duvar, kalıp, her türlü işlerimiz A'dan Z'ye yapılır. İbrahim Usta, köşeyi güzel yapmışız ha.
Evet Volkan Usta. Güzel oldu.
Her şeyi, her tarafı eski banyo olduğundan dolayı çok yamuk yumukluk var arkadaşlar. Hep teraziden şeyinden gidiyoruz. Ölçüden gidiyoruz. Tertemiz bir banyo çıkacak Allah'ın izniyle. Bitiminde de çekeceğim. Şöyle yerler komple olacak. Bir de şu tuvaletimiz var. Şöyle. O da olacak. Bitimde çekeceğim. Paylaşacağım sizlerle. Fayanslarımız 60'a 120 şeklinde olup yapılmaktadır. Herkese iyi günler dilerim.